Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Böyle YouTube'a gider artık ha. Ne var? Kılıç var mı? Bow var. Ya bir Vayne daha mı çıkacak ya? Aslında VV de oynayabilirim. Wukong geldi. TF dursun. Lissandra'yı da alalım. Bekleyelim. Diana 4 bence hala kuvvetli. Katarina da oynayabilirim lan aslında. Ama Nidalee'lerle emin değilim. Gold çıkar elbet ya. Buradan gold atacağını ümit ediyorum chat. Aleykümselam Tolga. Ashe de oynanabilir. Ama Ashe'i aslında Elderwood'a da buff geldi. Kafam çok karışık bak. Gold at da şu şeyleri alayım ya. Sopa geldi. Bir şey diyeyim mi? Bu itemlar en iyi. Bak. En iyi Diana'nın. Tamam, buradan gold atacak bir kere. Şunu TF'e al, şunu sat. Tamam mı? Pyke'ı alalım. Gold garanti atacak. Jarvan Vayne tıklarız. Bu itemlar bu arada şeyin ya, Vayne'in hani. Vayne forcelanabilir de belki. Bu itemlar aynı zamanda Katarina'nın da itemları ama. Jarvan'ı istiyorum. Ver abi. O ne? Sal. Bekleyeceğim. VV de oynanabilir.
Every web a masterpiece.
Burada level alalım. Jarvan'ı koyalım. VV play'im var gibi gözüküyor benim burada. Level da bastık zaten. Ya da şey yaparız. Mesela Aphelios için düşünelim chat. Tamam mı? Zaten Sylas'la oynayacağız ya Aphelios'u. Ne yapabiliriz? Burada bir Guinsoo Bloodthirster yaparız. Bir de QSS yaparız. Başlığı mı değiştirsek? Değiştireyim. Hazır başlığı değiştiriyorken arkadaşlar. Coca bir tane bir de Coca-Cola'dan şey yapalım. Bir de kolamızı içelim abi. O şekilde değiştirelim. Arkadaşlar siz de linke tıklayarak bir Coca-Cola siparişi verebilirsiniz. Boş yok. Bir sürü oyunla içi hediyeler vesaire falan var.
Red.
TFT yazdım abi başlığı. Mesh Nami. Şimdi gözyaşını alırız. Okey ama level bastık. Ben bu Luden Nami'yi istiyor muyum chat? Luden Nami'yi istiyor muyum? İstemiyorum ya. İstemeyeceğim ya. Chat istemiyorum ya. Bunu yapacak mıyım peki? Ortaya da bakarız.
Evelynn kuvvetli çar. Seviyorum ben Evelynn'i. %50 altına tek atabildiği için. Zıplatırsa bizim Jarvan. Ama adamın Jarvan da zıplattı. Yok, burayı alalım. Seçilmişimiz olsaydı burayı alabilirdik belki de. Ben Divine bekliyorum. Böyle Divine Jax falan bekliyorum. Ben burada da level alacağım. 5 paralık güzel bir şey görelim. Şimdi genelde 8'e gittiğimiz için abi böyle her seçilmişi atlamamıza gerek yok. Alırız ya. Yani alamasak da yakın kaybederiz. Şunu keseceğim mi artık Galio'cum ya? Tamam, iki çar kestik. Güzel güzel. Aşağıda olmamız her zaman daha iyi. Buradan kılıç alacağım. Kılıç çünkü çok güzel item. Oo, hem de zinde 3 paralık çarda. Kalır mı bize? Kalmazsa kritiğe gideceğim. Tamam, kalmadı. Normal. Abi bir kılıç daha varmış. Görmedim onu. Yılanlaya yılanlaya chat. Yılanlaya yılanlaya. Şimdi bir yapabileceklerimize bakalım. Kılıcı aldık. Her an bir Moonlight Aphelios gelirse gidiyoruz. Artık 5 level olduk. Yani gördüğümüz seçilmişler sağlam seçilmiş olacak abi. Bize çöp seçilmiş vermeyecek. Ama seçilmiş de vermiyor, tamam mı? Burada öyle bir sıkıntımız var şu an. Şu an burada ufak bir sıkıntımız var. Şunu satalım, Garen alalım. Dursun şimdilik. Yani henüz bir item vermeyeceğim. Hala seçilmişimi göremedim. Hani tam olarak ne gideceğimi bilmiyorum. Dedi ve çöp seçilmiş aldı. Seçilmiş alalım da. Şimdi bu adam iki kişi Warlord oynuyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden Warlord'a bulaşmayacağım. Yani iki tane bir lobileri bir gezelim. Keeper seçilmiş. Bak kimse almamış gibi. Bak bir Warlord var. İki Warlord var abi. Tamam, Warlord'a bulaşmıyoruz chat. Yani peki Katarina gelirse yine de bulaşmıyoruz. Ah be, şu Vi'ı öldürsek güzeldi. Az damage yerdik. Buradan Vayne oynanmaz abi. Gidip de bir paralık seçilmiş almam yani 5 level'da. Bir de çok gold'umuz yok yani bunun için. Bunu yapmam. Aphelios'u alırım, tıklarım. Şöyle yapabiliriz. Bu itemları Wukong'la taşırız arkadaşlar. Yani şey yerine mesela Wukong bizim Warwick'imiz olacak diyelim. Tamam mı? Kesemez ya Evelynn bunu ama bakalım. Bu adamda seçilmiş ne var lan?
<laughs> Aynen, yayın açsam ölürdüm kanka hemen. Ya son maçta da normalde iyi gidiyorduk. 5 level'da VV falan bulmuştum Şükrü'nün turnuvasında da. Sonra bir daha VV göremedim. Ya deli misin oğlum? Dalga mı geçiyorsun? 5 level'da kötü legendary görmem dediğim günden beri şey geliyor. Allah Allah. <laughs> Allah Allah, bir paralık seçilmiş verip duruyor lan. Oğlum ben boşa mı bastım 5 level'a? Yani bir tane seçilmiş almam lazım artık da. Canon. Canon dursun. Bir zırh bir belt düşer, Canon oyunu oynarız belki. Keeper oyunu oynatırım. Tamam, bir kılıç daha düştü. Burası çok VV kokuyor chat ya. Kritik düştüm bir de. Zırh düştü. Burası çok VV ya. Burası çok VV koktu chat. Riven. Wow, bir dakika.
What conflict awaits?
Bir dakika. Bir dakika. Ben buraya Riven oynatırım chat. Ben buraya Riven oynatırım. Tamam, Keeper oynayacağız. 4 Keeper, Dusk oynayabilirim ben buraya. Şu item da Jhin'e gider ya da dümdüz şeyde oynayabiliriz. Bu adam da Aphelios oynuyor. Uf, Riven be. Evelynn o kadar uzağa gitmeseydi keşke ama. Oy, bir level Riven be. Yiyorsun bu boku be.
Death.
Bunu da böyle atlatalım. 3 kalt kuvvetli kanka. O yüzden kalt bozmak istemiyorum. Tamam, 4 Keeper'a çıktık şu an. Ha, damage mi 3620 vurmuş? Şu an 4 Keeper şu an çok kuvvetli ya. Yani bir seçilmişim olmasa bile beni götürür rahat bir şekilde. Bekleyelim, hala kuvvetliyiz. Çok mu veriyorum? Size 5 lazım o zaman. Size 5 vereyim yeterli. Evelynn alsak mı ya? İkileriz belki, alalım. Şimdi buraya zırh alıp Riven'ı fullleyebilirim arkadaşlar. Ulan oğlum bir tane Dusk Riven falan bulsak var ya da Keeper Riven falan. Of. Ama of yani. Herkes bir Moonlight oynuyor, farkında mısınız?
Şimdi şuralar Jhin item'ına gider. Biz bir kılıç daha falan almaya çalışalım. Burayı yenilebilirim. Sylas'a zaten buff gelmişti. Bir de 3 level yani Sylas. Bizim char'lar 1 level. Oy ama yok. Kurtarmıyor. Kumar lazım. Halledeceğiz onu. Ben yani eve 2 olsa ne kadar fark eder? Çok fark ediyormuş. Eve 2 kalsın. Eve 2 olması için dursun. Bir Riven daha alsam çok saçma. Kritik alabilirim. Mesela kes alabilirim. Hem kullanırım. Sonra da satarım. Evet. Sylas alalım. Şu bir tane adam Sylas topluyordu çünkü. Sylas'larını hem engelleriz hem de kritiği alırız. Yani Bowler Riven almak istemiyorum. Çünkü çok yani bir zırhı falan daha beklerim de gerek yok. Sonra seçilmiş Riven bulurum, satmak zorunda kalırım. Assassin Pyke. Hayır. Almıyoruz. Şimdi peki ilk Giant Slayer mı ebedi mi? Bak bu da güzel bir soru. Bir bakalım mı lobiye chat? Çok fazla canı olan var mı diye bakıyorum şöyle bir. Yok yani ebedi sanki bir tık daha iyi olur gibi duruyor. Assassin Pike almayacağım, gerek yok. Bu da var mı? Alır 8'e satarım ya, alalım biz onu. Niye biliyor musunuz? Çünkü ebediyi de rahat verebilirim. O yüzden alacağım. Bu arada Riven Ionic'le çok güzel iş yapıyor ya. Bayılıyorum Char'a. Öldü. Ama bayılıyorum yani. Şimdi buna ebediyi verelim. Şimdi asas olduğu için bu arkadaşlar ebedi de verdik. %100 ihtimalle skill attığında kritik vuracak. Yani bu Pyke aslında Jhin, tamam mı? Bunun atlama yeri çok kötü bu arada. Bir adam akıllı bir şey dizelim. Pyke çok kötü atlıyor. Yani Pyke'ın belirli pozisyonları var. Ne güzel attı lan ultiyi. Oğlum buraya koysak daha kötü olurmuş ha. Oğlum ne güzel atladı lan Pyke. Utandım vallahi utandım. Shen gelip duruyor da Shen'leri toplamak istemiyorum ya. Bak normalde ya buraya ya buraya konuluyor ki direkt köşeye gitsin diye. Şöyle yapsak. Şurada. Belt var. Ben bir daha donate bar falan açmam yani. Ben zararlı çıkıyordum lan az daha.
Death.
Şunu satalım. Son fısıltı da olabilir. QSS falan da olabilir. QSS'i bekletelim. Aslında son fısıltı da çok iyi olur ha. Son fısıltı şeyde de oo, bayağı iyi olur lan. Oğlum bayağı iyi olur yalnız. Of. Pyke güzel çizdi bu arada. Oy, o Katarina'yı çıkartmadık standdan. Güzel. Böyle 8'e giderim ben. Ne demek her izleyicimin cebine 50 TL bayram harçlığı koymam. Şimdi buraya QSS yapacağız. Buraya ne yap? Buraya en kötü Zerot yaparım bak. Riven'a Zerot yaparım. Bekletelim. QSS daha önemli bir item bizim için şu an. Bir bakalım mı? Lobby'yi bir gezelim bakalım. Keeper gidiyor birisi. Oo, yalnız Riven'ı şeyi falan da bulmuş. Aphelios var. Duelist var. Okey, yani iki kişi. Bu ne lan? Herkes Keeper mı? Bir kişi daha Keeper gördüm. Bu da Keeper gidiyor. Oo, yalnız Hasaki kuvvetli. Hasaki Sultan vuruyor bu arada. Biz ama Fiora zorladı.
They will be purified.
Bekleyelim. Sıkıntı değil. Herkes parasını tutuyor. Harcamış. Bu hariç herkes parasını tutuyor. Bu da harca. Bunlar hariç genelde bak herkes parasını tutuyor arkadaşlar. 8'de aramak için bekliyorlar. Oğlum herkes harcamış lan parayı. Of. Böyle bir çizme yok yalnız. Bir şey değil mi bu arada? Hani Keeper'lar olmasa batmıştık chat. Yani şu board'u adama bar attık. Bir level char'lar full. Full bir level ya. Bir level army ile kazanıyoruz. Elise alayım da bari ikilensin. Ne alacağız buraya? QSS istiyorum. Şunu almak istiyorum. Bu kalmazsa bir kılıç daha alacağım. Aa, gitti lan. Bir kritik daha alırım. Tamam, kes alırız abi. Son fısıltıyı yaparız. En kötü trap yaparım. Kanka çok fena düşmüşsün. Bravo. Son fısıltıyı verelim hocam. 8 için hazır mıyız chat, 8 rolüne? Şu belti de vereceğim ki biraz daha şey olsun. Oğlum iki tane çarım 2 level'mış la bu arada. Yeni fark ettim. Neyse çok çaktırmayın. Bu adam kuvvetli. Mesela benim istediğim kompu yapmış şu an ve çarlarını bulmuş. Ama şey yok, canı yok mesela onun da.
Ama adam mutlu mu bir sormak lazım. Gayet mutlu gibi duruyor. Bayağı mutlu oğlum adam. Jarvan 2 Thresh Kes geldi. Güzel. Bu çok ya, bunların gelmesi lazımdı. Jarvan 2 level oldu. Bu şaşırtıyor beni. Ve yani en nefret ettiğim lobi şekli bu ya. Yani 39 canda 4.'üyüm, 4 alttayız daha. Oyun erken bitiyor. Şimdi bak, şimdiden düşünelim alacaklarımızı arkadaşlar. Aatrox, Kes, bak şimdi. Zaten bildiğimiz klasik şeyi yapacağız. Dusk'ı oynayacağız. Dusk ya da Keeper ya da Jhin seçilmiş gelirse Jhin de oynayabiliriz. Bu kadar. Adapt Shen gelirse peki oynar mıyım? Güzel soru ha. Pyke bir daha çizerse alırız. Of! Tek attı be. Oğlum harbi tek attı la bu arada. Seçilmiş asas var. Nasıl yenildim la ben buraya? Nasıl gelecek? Satacağız şimdi. Burada satıyorsun hocam. Şunu satıyorsun. Şunu satıyorsun. Birazcık arayalım. Kes geldi. Evelynn istemiyoruz. Satıyoruz. Koyduk. Koyduk. Ne koyuyoruz buraya? Bunu koyuyoruz. Bir tık daha yavaş yavaş. Adapt Shen işte bak bundan korkuyordum ama almayacağım. QSS bulursak Perfect Item Jhin olacak. Yani Bow artı şey yelek gelmedi. O zaman trap yapalım. Riven alalım. Dörtleri alarak geçiyorum. Kayn geldi. Güzel. Lilia da geldi. 6 Dusk'a çıkabilirim gelirse. Şimdilik Elise'i koyalım. Arayalım. Kes ikilendi. Güzel. Hayır istemiyoruz. Oha Zilean geldi. Kayn geldi. Alalım. Satalım. Jhin geldi, arayalım. Jhin ikiledik, çok güzel. Satalım. Bulamadık. Bir dakika. Riven'a trap veriyorum. Buraya pardon, Riven'a titan veriyorum. Buraya trap veriyorum. Bu ikisinin yerini değiştireceğiz. Jhin girecek kesinlikle. Ne oldu lan? Bu varmış. 2 level Jhin'im var ya. Kuvvetliyiz aslında da. Kuvvetli değilmişiz abi.
Kuvvetliymişiz. Seçilmiş bulmam lazım benim. Şunu bir satalım. Kayn 2 level olursa güzel olur. Koyulur direkt. Buraya fazladan bir şey girdiydi yanlış hatırlamıyorsam. Riven 2 çok güzel.
Is over.
Şu fazla değil mi? Bunun yerine bu giriyor. Bu satılıyor. Arayalım. Aatrox. Vanguard Aatrox. Bekleme gibi bir şansım yok. Yani 6 Dusk olursam çok iyi ama ya. Bekler miyiz chat? Beklerim. Tamam, Aatrox'u ikiledim zaten. Birazcık şey yapalım. Pozisyona bakmam lazım. Bir pozisyon yanlış. Hala bu sağda değil falan. Rol çok güzel rolledik bu arada. Riven'ımız da 2 level ve Riven'ımızın item'ı çok kuvvetli. Bu Riven'ı istiyorum chat. Kayn'dan feragat edelim. Eğer çünkü mesela Dusk Riven geldi diyelim. Seçilmiş. Riven üçleyebiliriz. Cultist Jhin. Jhin mi üçleyeceğiz? Bir Jhin'lere bakalım mı kaç tane var oyunda? Bir tane var. İki tane var. Üç var. Üçlenmez ya. Buraya bakalım. Buraya eğer kazanırsak alırız. Tamam, burayı alıyoruz ya. Hadi bakalım. Ne item alacağız buraya biliyor musunuz? Kayn'ı satmamız kötü oldu. Şimdi ortadan Kayn falan dönerse üzülürüm. Abi. Abi yapma. Jhin var mı? Yok. Blue alabilirim. Blue kes güzel. Blue Zilean da güzel. Ama Zilean'a verirsem Thresh'e falan ulti atacak ya. Oo, bir dakika. Yone geldi. Azir geldi. Şimdi öncelikle bir kere şöyle oynayacağız, tamam mı buraya? Kayn Blue mu? Şimdi Lilia'yı sat abi. Lilia oynamayacağız. Bir bakalım hangisi ikiye yakın. Yone daha iyi bu arada ya. Ben Yone'yi daha çok seviyorum. Bunu bekleyelim. Bunu buraya verelim. Yone kuvvetli abi. Niye biliyor musun? Çünkü şey kırıyor ya, atak ve defans. O yüzden çok kuvvetli. Bir de Blue ile beraber çok efsane oluyor.
Ah be, vuramadık dördüncüyü. Zilean yaktı bizi Zilean. Lee Sin nope. Ver iki Jhin daha. Verecek verecek. Bu adam ikilemiş. Bu adam ölürse arayacağız chat. Bu adam öldükten sonra arayalım. Bunun Katarina ortaya mı attı? Bununla oynadık biz. Bu bir daha gelmez. Bu adam kuvvetli bir adam. Bunu sol tarafa atalım. Sağda oynayalım. Oy, canı fullledi. Çok sıkıntı. Bir daha ulti atmaması lazım bunun. Aldık burayı. Jhin'in özelliklere baksana bir. Bakamıyorum ki şu an. Yok yani. Gelsin bakarız. Ölür mü bu buradan? Ölür bence.
You are beyond.
Güzel. Diğeri de öldü. Artık havuzda Jhin var chat. Havuzda Jhin var. Havuzda Jhin var. Bir bakalım arkada Jhin tutan var mı? Hiç yok. Çok güzel. Jhin'in itemları da çok iyi bu arada.
Violence is so messy.
Bir tık aradım. Bir yalan arayış yaptım. Bu maymun arayışı yaptım chat. Aradım. Yone geldi. Thresh'i ikiledik. Güzel upgrade abi. Ya sokayım Yone'ye ya. Aha geldi. Kitleyici, alacağım. Sonraki tur direkt gelebilir çünkü. Burayı kese verelim. Bu değil. Bana bunun gelmesi lazım. Tamam güzel. Pozisyonumuz çok iyi. Tamam, pozisyonu buna göre aldık chat. Çok güzel pozisyonum var. Kes vur ultiyi, çok güzel. Niye stun yedin lan? Aldık burayı. Büyük ihtimalle bu öldü. Şu öldü abi. Hadi chat, Jhin 3, Jhin 3, Jhin 3, Jhin 3. Jhin, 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 Jhin. Ananı Jhin, Jhin, Jhin. Bir kere bunun şeye vurmaması lazım. Şöyle yapmamız lazım chat. Jax'tan uzak olması lazım.
Güzel Yasuo da aşağı attılar la. Aşağı atmasalar iyiydi la yine. Oğlum aşağı atmasaydınız iyiydi la. Oğlum aşağı atmasaydınız iyiydi lan. Lan oğlum niye aşağı attınız lan?